Taha Akyol, Karar Gazetesi. Gidiyorlarsa gitsinler. Türkiye'den yurt dışına beyin göçünün hızlanmış olması ülkemizin geleceği bakımından bir facia alarmıdır. Sadece gelecek nesiller için değil. Bunun acı sonuçlarını iki alanda bugünkü nesiller de yaşıyor. Biri tıptır. Hekim açığımız büyümektedir. Öbürü iktisattır. Krizin önemli sebeplerinden biri dünyaca saygın iktisatçılarımızın dışlanmış, kamu kurumlarında kenara itilmiş olmasıdır. Ekonomi yazarı Erdal Sağlam'a göre Naci Ağbal tasfiye edildikten sonra Merkez Bankası'nda doksan civarında atama yapılarak personel kadrosu önemli oranda değiştirildi. Sayın Bakan Nurettin Nebati'nin Merkez Bankası'nı ve politika faizini önemsizleştirdik sözü bütün tabloyu anlatıyor. Doktor açığı. Genel Sağlık İş Başkanı Derya Uğur'un dünkü açıklamasına göre emekliye ayrılan ve istifa eden doktor sayısı on bini aşmış bulunuyor. Yurt dışına çıkmak için belge isteyen hekim sayısı yine kriz yılı olan iki bin ikide elli dokuz iken iki bin yirmi ikinin yedi ayında dört yüz ikiye çıkmıştır. Yurt dışına yerleşmek için başvuran doktor sayısı daha vahimdir. İyi Parti'den Aytun Çıray'a göre iki bin on ikide sadece elli dokuz doktor yurt dışına taşınma amacıyla başvuru yaparken iki bin yirmi birin ilk on bir ayında bu sayı bin iki yüzü aşmış, geçtiğimiz Aralık ayı itibarıyla bin dört yüze dayanmıştır. Cumhurbaşkanı Erdoğan elbette durumun farkında. Hastane kapılarında sıra bekleyen veya aradığı hekimi bulamayan vatandaşların ıstırabı elbette onu rahatsız ediyor. Fakat tepkisini biliyorsunuz. En az alan doktor ne alıyor dedim, sekiz dokuz bin dediler. En fazla alan ne alıyor dedim, yirmi beş otuz bin dediler. Özel sektör çok veriyormuş, oraya gidiyorlar. Açık konuşuyorum. Varsın gidiyorlarsa gitsinler. Bizler de üniversiteyi yeni bitiren doktorlarımızı istihdam ederiz. Ama olmuyor işte. Uzmanlığın, tecrübenin, kariyerin yeri dolmuyor. Yurt dışına gidenleri ise ülkemiz, hepimiz kaybediyoruz. Yurt dışında okumak. Ekonomik kriz her devirde ve ülkede insanları yurt dışında bir iş veya daha iyi bir iş aramaya sevk eder. Gelişmiş ülkelere doğru genel bir beyin göçü de vardır. Vahim olan siyasi atmosferin bunu kolaylaştırmasıdır. Hekim, mühendis, öğretim üyesi, araştırmacı, girişimci, bir ülkenin asli serveti bu tür beyinlerin toplamıdır. Türkiye, yurt dışındaki kaliteli üniversite ve enstitülere daha çok öğrenci, özellikle de daha çok yüksek lisans öğrencisi göndermelidir. Akademik bilimi ve teknolojiyi onlar getirecektir. Sayın Erdoğan, ilim ve fen tahsili için batıya gönderilenlerin çoğu zaman batının sadece kültürünü alarak, benliklerini de kaybederek, hatta batının gönüllü kültür ajanı olarak ülkeye döndüklerini söylemiştim.
Bu sözler siyasi bir tepkinin ifadesidir. Modernleşme tarihimizde Şerif Mardin'in deyişiyle bir aşırı batılılaşma sorunu elbette vardır. Ama Çanakkale ve Sakarya'da her kademedeki kumandanların modern okullardan mezun olduğunu, ilk araştırma enstitülerimizi, tıp, mühendislik ve diğer modern bilim kurumlarımızı batıda okumuş vatanseverlerin kurduğunu unutmamak lazım. Bilimin değeri. Modern bilimi kavrama ve hayata geçirmede mesela uzak doğulular kadar başarılı olamadığımız doğrudur. Merhum Hilmi Ziya Ülken hocamıza göre tarihi sebeplerle zihnimizde siyasetin ağır başlaması bilimi kavramamızdaki engellerden biriydi. Merhum Şerif Mardin hocamıza göre geleneksel kültürümüzde felsefi arka plan olmayışı, modernleşmeyi bilimsel zihniyete ulaşma olarak değil, adab-ı muaşeret, hayat tarzı gibi anlamamıza sebep olmuştu. Merhum Mümtaz Turhan hocamıza göre modern bilimin de maverai, metafizik bir şey olduğunu zannetmek, onun analitik ve tecrübi özünü anlamamızı zorlaştırmıştır. Bu açılardan baktığımızda sadece aşırı batılılaşmayı değil, ideali geçmişte arayan sıkı gelenekçiliği de eleştirmek modern bilimsel zihniyetin gereğidir. Artık yirmi birinci yüzyıldayız. Bilimin ve hukukun siyasetten ve ideolojiden üstün olduğunu, ülkenin gelişmesinin ancak çağın bilgileriyle donanmış beyinlerle ve beyinlerce yönetilen kurumlarla mümkün olacağını bütün hücrelerimizle kavramalıyız. Bu yola girecek bir Türkiye dışarıdan beyin çekmeye bile başlar. Hem iktisadi cazibesiyle hem bilime değer verildiğini hissettirecek ferah siyasi atmosferiyle. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.